Tourist Bus Simulator'dan hepinize merhaba arkadaşlar. 1.7 beta sürümünü oynuyorum şu an. Gördüğünüz üzere altımızda Setra var. Lisanssız bir şekilde Setra var. Bu araçtan beraber Karaloji'den çıktık. Airport'a doğru gidiyoruz. Yolcu götürüyorum tabi. Her zaman olduğu gibi. 1.7 beta'nın özelliklerinden hemen bahsetmek gerekirse Home tuşuna bastığımızda burada bir fotoğraf kalite olayı var. Şuradan bunu eklediler. Bu Fernbus'ta vardı ama bunda yoktu. Buna da eklediler. Bu fotoğrafın kalitesini ayarlıyor ve şu an zaten oyunu acayipçe bitirdi diyebiliriz. Full ultra ayarları alıyor oyunu. Zaten gördüğünüz kalite olayında. Başka bir özellik de tabii ki de optimizasyonda büyük ölçüde bir düzeltilme olmuş yine. Daha doğrusu Unreal Engine yeni bir sürüme güncellenmiş. Bunun haricinde de grafiklerde ufak tefek bir değişimler falan var. Oyunda gamma ışıması var. Gamma ışımasını birazcık düşürdüm. Ama halen parlıyor. Böyle oyun acayip acayip parlıyor bana doğru. O da biraz enteresan. Bu gelen güncelleme 1.7 güncellemesi bir şeyin daha önünü açıyor. Yeni gelecek olan araç DLC'nin önünü açıyor. Bu araç zaten Sprinter. Biliyorsunuz yeni bir Sprinter aracımız gelecek. Onu da satın alıp kullanabileceğiz. Geldiğinde yine bu kanal üzerinden bunu sizlere söyleyeceğiz. Ya bu güncelleme bugün çıktıysa ki diye düşünüyorum ben, bugün Perşembe, siz bu videoyu Cuma izleyeceksiniz. Biz bu yeni DLC Cuma akşam alabiliriz. Yani siz bu videoyu izlediğiniz akşam bu DLC bize gönderebilirler. Pazartesi günde herkese açılabilir bu DLC. Onu da söyleyeyim. Tabi bu varsayım da gerçekçilikle tabii ki alakası olmayan bir şey. Varsayımlar hakkında konuşuyorum. Ama Sprinter DLC'si artık çıkacak. Master. Mesela Renault Master'ı daha önce duyurdular ama Sprinter ondan önce geliyor diye söyleyebilirsiniz. Evet. Master gecikti. Bir sonraki DLC'ye kaldı artık. Neden gecikti bilmiyorum. Belki anlaşma mı olmadı da. Gerçi lisanslı değildi araba, gelen araç lisanslı değil diye biliyorum ben.
Öyleydi değil mi ya? Renault Master lisanslı mı gelecekti? Anlamadım onu. Onu tam çözemedik. Neyse işte dediğim gibi 1.7 beta ile beraber yeni DLC'nin önü açılmış oldu. Uyumluluk sağlandı daha doğrusu. Geldiğinde onu da alıp kullanacağız. Ya en çok zaten turist basa yakışıyor böyle bir şey araçlar. Küçük yolcu taşıma araçları. Mercedes'tir olsun, BB40 gibi araçlar olsun. En çok bu oyuna yakışıyor. Çünkü tam Kanarya Adaları'nda küçük bir seyahat aracı bu tur araçları. Bunlar yapılabilir, Sprinter'larla olabilir. Ama diğer türlü Fernbus'ta pek uygun gözle bakılmıyor yani araçlara. Ancak tur işte gezi araçları olabilir küçükler. Onlarla beraber gezilebilir. Bu mantıkla bakılabilir oraya. Optimizasyonda evet büyük ölçüde bir düzeltilme var yine. Çünkü ben geçenlerde bir girdim oyuna. Oyunda sıkıntı vardı. Yani baya baya drop yiyordu. Her saniye drop yiyordu oyun. Ama bu yeni Unreal Engine yeni sürümüyle beraber bunu düzeltmişler. Üstesinden gelmişler. Güzel de olmuş. Şuradan dönüp devam edelim. Twitch kanalımızı alttan takip edebilirsiniz. Link var orada. Ben söyleyeyim de. Şuraya yavaş girelim. Allah! Allah! Kırdım yan bagaj falan gitti. Yavaş girelim dediğim halde roket gibi girip arabanın yanını vurmam. Büyük bir şey bence. Büyük bir başarı. Oyunda halen şeyi toplayamadım. Bu şey vardı ya. Buggy. Buggy'nin parçalarını halen toplayamadım. Nerede bu Buggy'nin parçaları ya? Bunun bir haritası falan yok mu? Guide falan yok mu bu oyunda? Bulalım abi o parçaları, artık onu bir sürmek istiyorum. Herkes topladı o parçaları, ben toplayamadım bir türlü. Çıldıracağım. Bu kadar zor yapmazsın ya onları.
Böyle kapılarımızı açalım. 2 saatlik bir yolculuk herhalde bu. Ben 1,5 saatte geldim. Ama geri de gidilecek herhalde aynı yolu. Tekrar geri gitmemiz lazım. Öyle bir durum var, evet. Yoksa niye 2 saatlik olsun ki? Oyunda şöyle bir ilginçlik var. Tek sefer götüremiyorsun. Mesela tek bir sefer götürüp bırakmak istiyorum ama yapamıyorsun. İlla gittiğin yere geri dönmen gerekiyor. Mesela götüreyim, başka araçla geri getirsin. Böyle bir imkan yok. Ne yazık ki. Orada bekliyorlar hemen. Hani beni alıp götürsün diye. Böyle imkanların olması lazım. Aynı yolu 4 kere gidiyorsun. Hani 2 gidiş 2 geliş oluyor, 4 oluyor. Normalde buralarda hayvan gibi kasması lazımdı bu oyunun ama işte düzeltmişler. İnanalım ya. İnanmaya çalışalım. Bilmiyorum. Hop bak burada bir takıldı dönüşte. Mesela o takılmanın etkisiyle beraber kaza yapabilirim yani orada dönüşlerde. Şimdi nerede? İleriye park edeceğiz. Havaalanına getiriyorum ve buraya park etmiyorum. İleri mi park ediyorum? Adamlar oradan yürüsün tabii. İşkence çektirelim adamlara. Perona izin vermiyorlar ya girmeye.
Evet. Yolculuğumuz bu kadardı. Güzel 1.7'yi böyle tanıtmış olduk bu kadarlık. Daha geri gidemeyeceğim şimdi. Her neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları izleyebilirsiniz. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.